Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Mega Çekilişli Dostluk Savaşı oynayacağız.
Bugün mega çekilişli Sokak Savaşı oynayacağız.
Hemen giriyorum ve başlıyoruz. Aa, iyi.
Ne yapsın?
Ben bunu ve bunu alayım. Bunu alayım.
Ya hayır ya, ben alacaktım. Of, çok kötü.
Ya ben alacaktım onu ama neyse.
<laughs> Dur, inşallah olmaz, inşallah olmaz.
Alsana.
Ha doğru. Boşluk.
Bunu alayım.
Ne aldın? Ne aldın?
Gece dadısı aldım.
Ben ne alacağım biliyor musun?
Bunu alayım.
Ben kafe. Ay! Oh no! Saçım. Neyse. Devam ki şunu alayım ya. Tamam.
Tesla alayım, bir de madenci alayım.
Madenci nerede? Ha. Ben de şey serseriler yok, serseriler. Ay. Ya sen seç.
Serserilere bir tomruk alayım.
Serseriler almadım ki.
Ayşe, çete
Ben sonra ne? Hmm, düşünmeceler. Ay, bitiyor süre, bitti. İnşallah güzel şeyler. İyidir.
ve şok birliği de alayım.
Çok bir <gasps> Çok birliğini görmemiştim, ben almadım.
Altın şövalyeyle başlayalım.
<clears throat> Mega şövalye.
Hayır. Hemen barbar ile <laughs> avcıyı kesmeye çalışalım.
Avcı.
Kesemeyelim. Kaybedeceğiz galiba arkadaşlar.
Kaybedeceksin tabii ha. Şuraya kapat.
Prensle prensle iyi hasar çıkartabiliriz belki.
<laughs> Ay.
Madenciyle zorlayalım.
Hı. Madenci öldü zaten.
Çok kötü oldu.
Hmm.
Olmadı ya bu maç.
Ee, tamam şuradan şur, şuradan seni atayım. Onu da şuradan da seni atayım.
Hemen gece hemen gece satayım.
Avcı atayım. Sonra ay.
O, o kuleyi vereceğiz.
Goblinler o kule aldım.
Vereceğiz.
Zaten normal. Alacaktım ki ben onu illa.
Kötü oldu. Kötü oldu. Prens atayım.
Şundan şöyle.
Barbar Vali.
Şuradan şöyle. <laughs>
Şok Birliği.
Aa! Tamamdır, devam ediyorum. Ediyoruz.
Altın Şövalye.
Bakalım.
Tomruk.
Oğlum sen üç taça gidiyormuşsun ya.
Üç taç alacağız gibi.
İyi bir boşluk attım bence. Öyle düşünüyorum.
Ve aldık. Hadi bay bay arkadaşlar.
Görüşürüz. Bye.